Karakter. Sen seç.
Selamun aleyküm desene. <laughs>
Merhabalar. <laughs> Seç hadi.
Oğlum ben seç Stu.
Tamam.
Batu flex atar hep geri bela. Beni Colt da çok kötü yendi ya. <laughs> Ben kostümlü.
Ben kostümsüz.
Batu flex atar hep geri bela. Bizim Yusuf ne yapıyorsun? Bay bay.
<laughs> Nerede lan bu?
Ya bizim ayvımı buluz bizim aga. 12 var kolay Bodrum yarın Çeşme'de
Bu kaç, bu kaç, bu kaç, bu kaç, bu kaç, bu kaç.
Sonra da PlayStation oynarız, olur mu?
Tamam. Ama kanka izleyicilere ayıp oluyor.
Niye?
Kendilerinde yok lan.
Yusuf da ne dediğini anlamadı. Üç çalışmanın hepsini kaçırıyorum ya. <laughs> Şimdi nane yedim.
Adam koruma açıyor ya. <laughs>
Trivela bizim aydımı bulaz beyzama kahvemi istiyorum yok bela.
Oğlum bir kere vursam hiper şarj doldu.
Bu doldu ki. <laughs> Ben kaçar. Ne yapıyor lan bu? Ay ya.
Lan yanlışlıkla attım.
Dislike attı. He, nane yedin sen.
Yanlışlıkla attım. Hayır ya, hayır.
Yedin sen nane. Nane yedin sen.
Senin dislike alerjin mi var kanka?
Alabilir.
Sen bir doktora gözük istersen.
Ne alakalı?
<laughs> Bence gözük kanka.
Yes be! Ne oldu?
Aynı anda, aynı anda.
Neden aynı anda kanka?
Oğlum şimdi
Yusuf gel.
Baba.
Oo,
Kaç kaç acaba? 4, 5, 4.
Ha, gelmişim seni.
Hangi karakter? Şimdi sıra bende.
Edgar. Tara mı?
Tara sevmem ama neyse. Tara nerede oğlum? Tara saçımı tara. Haha. Ne kadar da komik kolaydım.
Tara saçımı tara.
Komik değil mi? Size soğuk espri yapıyorum.
Soğuk espriye hiç gülmem.
Çünkü soğuk espri.
Allah Allah.
Yani soğuğa niye gülsünler ki?
Çünkü soğuk olduğu için olabilir mi?
Sen ne ara atlıyorsun be abla? Oğlum, kaç gündür şey oynamıyorum ben.
Abla hayran.
Tara oynamıyorum ben.
Ben daha iyi. Kaç kupan Tara?
439. Kaç gündür oynamıyorum ben. Kaç ay yıldır yıldır. Yıldır hatta.
Bak yıldırmış. Yıldır, yıldırım, yıldırım. Yıldırım kadar yıldırım.
İşte. Nasıl lan?
Gel la. Aa bak kaçıyor. Tövbe.
Öldü mü lan o? Bay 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 bay. Ya yeter artık, ben kaç yıldır oynamıyorum, tabii yenersin oğlum.
Ne?
Kaç yıldır oynamıyorum diyorum, anlamıyor musun?
Kendimi öldürüyorum. Sen niye geldin lan buraya?
Bir başıma girdim yılbaşıma. Bir başıma girdim yılbaşıma.
Oğlum kendimi öldüreceğim lan ben.
Baksana bak, 4 tane şeyim var, beni yenemezsin. Saplar geçerim. O sırada Yusuf saplar geçerim. Benim hiper... Ne? Ne? Benim hiper doldu. Sen nane yedin.
Benim de. Aynı anda <laughs> açacağız büyük ihtimalle. Lan ne oluyor?
Ya nasıl ya?
Anlasıyor.
Ay. Şimdi seni bekle. Like at dislike.
<laughs> Yok atmadım.
Ya bir git ya.
Atmadım lan, atmadım.
Ay Allah.
Net atmadım kanka.
Gördüm bu arada. Ya nasıl olabilir bu ya? Nasıl olabilir ya? Bekle bekle lan, bekle sen bekle.
Ağlama oğlum. Ağlama.
Bir dakika dur bekle. Efendim.
Ağlayarak saçını yırtıyorsun ya. Düşürsün öyle götüne.
Patates oldum da. Hangi? Ben seçeceğim.
Seç.
Mortis.
Mortisim yok.
Ya oynamak istiyorum ama gel. Tamam, buz ışık yılı.
Mortisim yok.
Buz ışık yılı.
Işık hangi şeyi?
Lazer çılgınlığı.
Lazer çılgını.
Lazer çılgınlığı. Bak flex atarak geri vela. Bizim mi?
Sus lan sus. Yalan.
Niye?
Bak bunu durdururum ha.
Niye?
Sen sor diye.
Flex atarım TV vela bizim ayzımı.
Ya sen benden daha iyi oynuyorsun bu arada, bunu net.
Allah Allah.
Allah Allah. Ben sana vurdum mu bir kere?
Aa, Nazan teyzem babam mı arıyor? Hak.
Evet, Hakan yazıyor.
Anne! Az dur kanka, az dur tamam mı? Az dur tamam sakın vur. Başlasana lan.
Başlattım ya.
Nerede baş?
Başlattım oğlum.
Satarap TV vela.
Acaba kaç kaç?
Ne kupela. Selamun aleyküm.
Oley.
Aa, hiper şarjım dolacak.
Oley. Ne? Benim de.
Doldu.
Benim o kadar değil ama.
Flex. <laughs> İnerim ben size özel teslimat. Rivela bizim ayzma bezma.
Benim de doldu ha.
Nane yedik.
Şu.
Biz hala yeniyorum ki sen beni ne sanıyorsun? Nasıl? Yani. Flex atarım. Rivela.
10, 38.
Yendim ki.
5, 4.
Yenmiş.
Şimdi ne? Bende sıra değil mi?
İnşallah kötü oldum bir şey seçmez. Poco. <laughs> Colt. El Primo. Şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Ne diyorum lan?
Efendim anne. Az dur dur.
Evet arkadaşlar. Biraz kesinti oldu. Özür dilerim. Bakın arkadaşlar, Nita'nın bende hangi kostümleri var. Nita bu. Shelly'e bakmayın. Bak şimdi. Burada ne kadar var? Burada bu var. Brock'ta bu var. Emperor'da bu. Barley'de bir şey yok. Poco'da yok. Rosa'da yok. Jessie'de bu var. Dynamike var. Çürümüş Dynamike var. Şuraya pardon. De yok. 8 bit de yok. Rico'da yok. Darwin'de yok. Penny'de yok. Carly'de var. Jack'da yok. Gus'ta yok. Bo'da yok. Emzi'de 2 tane.
Stu da yok. Frank'te de bu var. Bunlar var. Edgar'da bunlar. Gördüğünüz gibi Edgar'ı gördünüz. Bayağı güzel. Şeyden yok. Tara'nın yok. Max'in bu var. Artie'nin yok. Mo'nun yok. Juju'nun yok. Az'ın yok. Evet arkadaşlar, sizi kısa bir böleceğim. Bizden ayrılmayın. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın sonunda
Kısa, kesinlikle kısadır.